Gel gel. Gel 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 gel. Allah'ını seviyorsan gel. Gel ya. Ay hacı abim be. Al bakalım.
Solaksın ha?
Ha.
Güney Pençe.
Aynen.
Rocky Balboa gibi ha?
Aynen.
Ben eğer bir roman yazmak zorunda kalsaydım boksör bir türkücünün hayatını yazardım. Alevi deyişleri okuyan bir boksör. Ellerini hem dövüşmek için kullanıyor hem de söyleşmek için. İsmini de kesin Ali Rıza Balboa koyardım. Nasıl?
Allah Allah. Sen matrak adamsın ha. Keşke bütün imamlar senin kadar matrak olsa. Dünya güzel bir yer olurdu. Hiç kimse günah işlemek istemezdi.
Yanlış. Kimse günah işlemezse medeniyet ilerlemezdi. Günahla irtibatı kesilen insan kemale eremez.